<laughs> Çok güzel.
Senin baba, senin
Çok güzel. <laughs>
Ben burasını boyarım.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Bugün yine çok güzel bir etkinlik yapacağız size. Açılınca farklı bir şeye dönüşecek. Hadi başlayalım bakalım Arya.
Merhaba dedin mi anneciğim?
Merhaba.
Önce bir bunların üstünde ben siyahla geçeyim Arya. Arkadaşlar bunu öğrendikten sonra herhangi aklınıza gelen başka bir şey de deneyebilirsiniz.
Baba.
Bu kağıdı önce böyle ikiye katlıyoruz. Sonra bunun bu ucunu tutup böyle geriye katlıyoruz. Şimdi gözünü çizeyim. Evet. Arya'cığım. Bir tane.
Baksana.
Şimdi sana vereceğim, az kaldı babacığım. Sen de boyayacaksın. Hı?
Baba.
Efendim.
Baksana. Baksana.
Baktım baba.
Baksana.
Hı.
Baksana kurt.
Şimdi bak balığımız ne kadar güzel olacak. Arya.
Baba.
Efendim.
Baksana.
Hı?
Yine boyarım.
Arya bunun çizim bitiyor babacığım. Ben sana vereceğim, bunu boyayacaksın. Tamam mı güzel kızım? O zaman kahverengiyi ilkin burayı, şu bak, şu boşluk var ya, ilk boşluk. Burayı boya önce. Tamam mı? Hadi burayı kahveyle boya, senin dediğin olsun. Şimdi ben öbürünü alayım. Şimdi bunu açıyoruz.
Baba.
<laughs> Çok komik olacak bu.
Hı?
Çok komik olacak. Dişlerini renk renk yapalım var ya bunu.
Baba.
Efendim.
Kırmızı, pembe, mor.
Evet.
Açık mor yapmayalım bak. Bu açık mor.
Hadi boya sen, devam et güzel kızım. Ha?
Baba.
Efendim.
Sonra mor olur.
Mor da olur ama bunun yanına bir tane açık renk olması lazım.
Hı?
Yanına bir tane açık renk lazım. Yeşil olur veya sarı olur babacığım.
Baba.
Efendim.
Ama ben turuncu boyam.
Ha, turuncu da olur. Açık mı? Tamam olabilir babacığım.
Açık.
Ha, çok güzel boyuyorsun.
Buradan.
Devam et babacığım.
Baba.
Efendim.
Birazcık buradan gitmek istedim.
O...
Gittim, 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 gittim. Baba, bir şey dedim, sonra boyayacağım devamını.
Sen şöyle gittin, şöyle gittin. Yaptım. Yapayım, yaptım, yaptım, yaptım.
Benimki çok komik olacak. Benimki çok komik olacak.
Baba, ben de başka renge geçiyorum.
Efendim? Ha tamam, aferin, bitirmişsin. Açık bir renk. Turuncu demiştin sen. Turuncuya geçebilirsin babacığım.
Baba,
Efendim?
kırmızı da olur.
Hı?
Kırmızı.
Yok, kırmızı açık değil. Ondan sonra kırmızı yapabilirsin.
Ne?
Turuncu yap, yeşil yap. Onlardan birini yap babacığım.
Ama ben önce pembe yapacağım. Ha?
Hı?
Pembe yapacağım önce ben. Ha, olur mu babacığım?
Tamam, yap güzel kızım.
Pembe yap. Şimdi baba, dur şunun üstünden bir geçeyim.
İyi.
Sana nasıl yaptıysan bunu.
Çok güzel boyuyorsun babacığım.
Sen bunu nasıl yaptıysan baba bunu.
Ben güzel yapamamış mıyım?
Hayır.
<laughs> Sen yapsaydın o zaman.
Baba, baba, bak burasını yaram çok kötü yapmışsın, yamak yapmışsın.
Yaramaza bak. Efendim. Yamuk mu? Olabilir, olabilir. Senin kadar güzel çizemiyor olabilirim.
Baba, babam, ben daha hızlı koşuyorum.
Efendim?
Güzel hızlı koşuyorum. Boyama çok güzel yapıyorum. Sen ya yapamıyorsun.
Biliyorum.
Baksana taşırıyorum ama güzel yapıyorum baba.
Hı?
Taşırıyorum ama güzel yapıyorum.
Olabilir. Evet, bence de. Çok güzel yapıyorsun.
Ama sen yapamıyorsun öyle.
Neden bak öyle diyorsun?
Öyle. Yapamıyorsun ki.
Ama bak benim şeyim çok tatlı oluyor.
Evet.
Emojim.
Baba!
Efendim.
Az kaldı bir.
Hadi bakalım.
Bak. Az kaldı.
<laughs> Benimki çok tatlı oldu.
Alsam gittim.
Bak. <laughs> Arkadaşlar bakın, çok tatlı. Bu normal fotoğraf. Fotoğraf diyorum, resim. Bakın açınca hop. <laughs> Kapatınca böyle. Açınca böyle. <laughs> Lan.
Baba, bak diğer bitti.
Bak. <laughs> Sen gördün mü Arya bunu? Bak böyle. Açıyorsun böyle.
Bakayım.
Bak kapalı öyle. Açıyorsun böyle. <laughs>
Baba, bak ben şimdi.
Efendim. Civciv. Civciv. Civcivimi istiyorum.
Ben boyayacağım.
Civciv. Şimdi maymun ne renk oluyordu? 1, 2, 3, 4, 5.
Kahverengi.
Kahve. Ama her yerine kahve yaparsak güzel olmaz ki.
Hamur.
Değil mi Arya?
Evet. Ben mor alacağım. Baba bak ben mor alıyorum.
Kahve. Ağız kısmına efendim.
Baba pembe mor alıyorum sana da.
Dili kırmızı olabilir.
Baba!
Baba.
<gasps> Siyah olmaz, kahverengi olmaz.
Hı?
Kahverengi siyah olmaz. Renkli renkli bu olur. Anne siyah. Ay anne dedim ya baba. O siyah kahverengi olmaz öyle.
Baba.
Siyah ve kahverengi.
Olmaz mı kızım?
Olmaz.
Evet, aslında birbirini kapatır siyah ve kahverengi.
Evet.
Ama maymun kahverengi, ne yapabilirim?
Baba, pembenin yanına mor yapıyorum.
Efendim? Tamam olur ama buraya da yeşil yap, tamam mı? Ya da sarı.
Baba, buraya turuncu yapmak istiyorum.
Efendim kızım.
Hı?
Turuncu yapmadın mı sen?
Yapmadım.
Tamam, yapabilirsin. Nanun. Sen nanun derdin küçükken Arya maymuna.
Hı?
Maymuna nanun derdin.
Maymun anamım. Hı?
Seninle gidiyorduk biz küçükken hep hayvanat bahçesine. Yıllık üyeliğimiz vardı arkadaşlar. Birkaç haftada bir gidiyorduk biz Darıca Hayvanat Bahçesi'ne.
Evet. Baba.
Çok güzel oluyor bir tane. Arkadaşlar bitmek üzere, çok güzel oldu resimlerimiz. Şimdi göstereceğim size birazdan. Ben maymunumu bitirdim.
Babam.
Da-da-da-da. <laughs> Bakın. <laughs> Bakın çok güzel. Hop. <laughs> Maymun. Şimdi buna bakın arkadaşlar. Civciv ne kadar sevimli değil mi? <laughs> Bir de böyle bakın. <laughs> Bakın. Bir de böyle. <laughs> Bak Arya.
Baba.
Efendim.
Bombatonu göster.
Hipopotam çok güzel oldu. Bakın. <laughs> Bakın arkadaşlar.
Sana.
Hop. <laughs>
Bakayım baba. Sonra
Tamam, sana da göstereceğim. Şimdi arkadaşlara gösteriyorum bir tane.
bakayım.
Hop. <laughs> Bu da çok güzel oldu babacığım. Bak birden hop.
Bakayım.
<laughs> Şöyle koyayım.
Baba ben şu içini de bir.
Evet. Ağızları açık koyayım şöyle. <laughs> Ay seninki de çok güzel oluyor.
Baba. Baba.
Efendim.
Ben şunun içini de bitireyim bir.
Tamam.
Anne.
Evet, balığımız.
Buraya.
<laughs> Şimdi ama kat yerleri değişmiş.
Annem. Buraya da mı boyayacağız?
<laughs>
Ha? Bak. Bak buraya ben de boyadım.
Evet arkadaşlar. Bu da balığımız. Arya yaptı bunun çoğunu. Bakın. Hop. <laughs> Çok tatlı oldu Arya'nın yaptığı. <laughs> Bakın. Hop. <laughs>
Bakayım baba.
Arya çok güzel.
Ben de bakayım.
Ha? Baksana şunun güzelliğine Arya, senin yaptığın.
Baba sonra.
Ha? Önce kapalı. Böyle bak, çok sevimli bir balık böyle.
Sonra.
Sonra hop <laughs> yaramaz bir balığa dönüşüyor. <laughs>
Şimdi sonra.
Sonra böyle bak. Böyle pıtı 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 geziyor.
Sonra.
Hop, seni yutacak şimdi. Oh! <laughs> Sonra böyle.
Sonra. Sonra.
Sonra böyle hop yuttu.
Şimdi.
<laughs>
Şimdi.
Şimdi böyle. Tamam hadi sen bitir.
Şimdi.
Bak bir seninki kaldı.
Tamam.
<laughs> Arya'nın yaptığı arkadaşlar. Son yaptığı. Bakın. Hop. <laughs> Çok güzel oldu Arya.
Baba.
Bak böyle emoji.
Baba.
Hop.
Baba.
Efendim.
Ben göstereyim arkadaşlar.
Hı? Al sen göster babacığım.
Bak.
Ha?
Bak.
Al sen bir de civcivi göster. Bak böyle. Buraya doğru göster.
Tamam. Bak. Bak. Bak seni yiyecek.
Oo, <laughs> çok güzel.
Baba tam seni yiyecek. Nom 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 nom.
Oh, <laughs> çok güzel.
Seni yiyecek baba. Seni yiyecek.
Çok güzel.
Come
<laughs> Ham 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 ham.
Şimdi.
Tam öyle bir göster babacığım.
Bak.
Arkadaşlar civcivin diline bir şey ekledik, o daha güzel oldu bakın.
Bak.
Kurt. Getir göster.
Bakın.
Görünmüyor ki ama bir tane. Ver ben şu yakından göstereyim.
Dur.
Aa, aa. <laughs> Bakın çok tatlı oldu.
Baba. Maymunu da gösterelim mi?
<laughs> Maymunu da gösterelim.
Bakın arkadaşlar.
Hadi vedalaşalım bir tane.
Tamam. Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.